Selçuk Üniversitesi Dilek Sabancı Devlet Konservatuarı tarafından düzenlenen Bahara Merhaba konseri pandemi nedeniyle sanal ortamda erişime açılarak üniversitenin YouTube kanalından canlı yayınlandı. Mini konseri Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'la Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat ve Profesör Doktor İlhan Çiftçi de izledi.
Kime gönül böyle kalınmaz.
Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Selçuk Üniversitesi'nin uluslararası standartlarda eğitim verdiğini söyledi.
Selçuk Üniversitesi yetiştirmiş olduğu gençleriyle birlikte hem dünyada hem Türkiye'de farklılığı ve farkındalığını hissettirmeye başlamıştır. Dilek Sabancı Devlet Konservatuvarımız da yetiştirmiş olduğu gençlerle birlikte dünyada önemli başarılara imza atmış ve ülkemizde de güzel ve başarılı eğitimciler ve sanatçılar yetiştirmiştir. Bu da bize Selçuk Üniversitesi eğitim kalitesinin ve aynı zamanda Dilek Sabancı Konservatuvarımızın eğitim kalitesinin ne üst düzeylerde, uluslararası standartlarda olduğunu göstermektedir. Bu da bizim bir mutluluk kaynağıdır bizler için. Tabii hibrit eğitim süreciyle birlikte de Selçuk Üniversitemiz farklı bir model ortaya koydu ve ayrıca da Dilek Sabancı Devlet Konservatuvarımız da ortaya koymuş olduğu eğitim modeliyle de takdirleri kabul ve bir şekilde takdirlerle karşılandı ve aynı zamanda da o farklı modellerle uluslararası anlamda öğrencilerine de ve ulusal anlamda da öğrencilerine de başarıları ve eğitimdeki bu salgınla birlikte gerçekleşen dezavantajlı durumu avantaja dönüştürmüş oldu.
Konservatuvar Müdürü Profesör Doktor Oğuz Karakaya ise uzaktan eğitim sürecinde hibrit modelini uygulayarak öğrencilere mağduriyet yaşatmadıklarını belirtti.